Merhaba, ben Yildiz Karacasoy. Bugün anne babamızdan bize ne tür etkiler miras kalıyor ve biz bunları çocuklarımıza nasıl aktarıyoruz? Bundan konuşalım istiyorum. Ne dersiniz? Evet, birçok şeyi biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur daha önceden. Hemen onları kısaca bir toparlayayım, ondan sonra daha farklı şeylere geçelim istiyorum. Evet, bizim tanıdığımız bir kız çocuğu olarak tanıdığımız ilk karşı cins babamız. Dolayısıyla erkekleri, erkek nasıldır sorusunun cevabını biz kendi babamıza bakarak görüyoruz. Aynı şekilde bir erkekte bir kadın nasıldır, nasıl olmalıdır türü kalıpları annesine, kendi annesine bakarak elde ediyor. Dolayısıyla bizler kadın ve erkek algımızı da anne ve babamıza bakarak oluşturuyoruz. Annemiz nasıl bir kadındı, nasıl bir dişiydi, dişiliğini yaşayabildi mi, kadınlığını yaşayabildi mi, nasıl bir anneydi? Biz buna bakarak annelik, kadınlık ve dişilik hakkında <clears throat> kız çocuk ya da erkek çocuk olsun ilk doğrularımızı, ilk kodlamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde babamıza bakarak da eril nasıldır, erkek nasıl olmalıdır, akılsal e, duygular nasıl olmalıdır? Çünkü eril aklı da temsil eder. Nasıl olmalıdır türü duyguları da oluşturuyoruz. Ondan sonra da bizler her ne kadar büyüdüğümüzde annem gibi şöyle yapmayacağım, annem gibi davranmayacağım, babam gibi davranmayacağım, ben çocuklarıma böyle yapacağım türü cümleler kullansak da birden bir bakıyoruz, aa, annemizin babamızın aynısını aynı şekilde yapıyoruz. Neden? Çünkü annelik ve babalık için gördüğümüz ilk örnekler onlar ve biz onları, hani bizden büyükler ya, bizi onlar dünyaya getirmiş ya, biz maalesef ki onları böyle yukarılara kaldırıyoruz, tanrısallaştırıyoruz. E bir şeyi tanrısallaştırırsan da onun o zaman kendisine hata yapma izni tanımazsın. Onun kendi korkuları olabileceğine inanmazsın. Buna fırsat vermezsin, değil mi? Bir şey Tanrı kadar büyük, güçlü, kuvvetli, doğruysa o zaman bunların hiçbirini yapmasına izin vermiyoruz. İşte yaşadığımız en büyük hayal kırıklığı da o tanrılaştırdığımız anne babalarımızın bizlere her istediğimiz, her ihtiyaç duyduğumuz, her beklediğimiz şeyi vermemesinden ya da verememesinden kaynaklanıyor. O zaman da çok büyük e, hayal kırıklığına uğruyoruz, kendimizi yetersiz hissediyoruz, değersiz hissediyoruz. E, bu değersizlik duygusu bize aslında daha çok annemizin verebileceği, hissettirebileceği bir duygudur. Yeterlilik duygusu ise babamızın, yani Var olan halimizle değerli ve yeterli olabilmeyi biz onlardan öğreniyoruz maalesef ki. Maalesef ki diyorum çünkü eğer anne babamız bizim yaralıysa, onların kendi travmaları, korkuları, duyguları varsa olumsuz, e bizleri de buna göre yerleştiriyor, yetiştiriyorlar. O yüzden maalesef cümlesini kullandım. Şimdi düşünsenize, biz onlardan bir sürü şey istiyoruz. Bizi sevsinler, saysınlar, onu versinler, bunu versinler filan filan. Evet, haklıyız da kendi çapımızda. Ama bir de şöyle düşünün, onlarla biraz empati kuralım. Düşünsenize, sizin anne babanız acaba nasıl yetiştirildi? Acaba ona sevgi verildi mi? O anne babadan alabildi mi? Ya da onun korkuları, kayıpları, onun travmaları size nasıl davranmasını sağladı? O ne yaşadığı için size öyle davranıyor? Aslında ne olmuş onun hayatında da size öyle davranıyor? Bu aslında ne olmuş sorusunu çok seviyorum. Gerçekten, çünkü hayatta bizim algımızla <clears throat> olan gerçekte bazen farklı oluyor. Dolayısıyla biz gerçeği kendi algımıza göre şekillendiriyoruz. İşte eğer siz de annenizle ve babanızla ilgili ya da geçmiş olumsuz sizi üzen anılarınızla ilgili aslında ne olmuş diye bir sorarsanız çok şeye, çok soru cevap gidebilirsiniz kendi içinize doğru. Düşünsenize, örneğin bir gün babanızla oynamak istemişsiniz ama o gün babanız size böyle bir sert davranmış, demiş ki bugün seninle oynayamam. Aslında ne olmuş? Evet, aslında ne olmuş diye sorarsanız, belki bir meditasyon da, güzel bir meditasyon da yaparsanız birden anlarsınız ki aa, aslında o gün babamın benimle oynamak istemeyişi beni sevmemesinden, istememesinden değilmiş. Meğerse o gün çok zor bir gün geçirmiş ya da meğerse o gün patronla kavga etmiş. Ne bileyim ya, aslında ne olmuş da babanız size öyle davranmış. Bunu bulmanız çok net olur. O zaman da aslında siz bu olayı o küçük halinizle kişiselleştirdiğinizi bulursunuz. Ve bu da size büyük bir özgürlük getirir. Evet. Başka ne önemli anne babalarımızla? Şimdi hep anne babalarımızdan bir şeyler istiyoruz, bekliyoruz diyoruz ya, ilgi, sevgi, işte bana baksın etsin filan. Haklıyız, evet, tamam. Ee, zaten anne babalar hep vermek, çocuk da almak zorundadır. Anne baba çocuk ilişkisinde asla eşit bir duygu yok maalesef. Çünkü onlar bize hep verecek, biz alacağız. Çünkü biz küçüğüz onların yanında. altmış yaşına gelsek bile anne babamızın çocuğuyuz. Ama biz kendi çocuklarımıza, biz de anne baba olduğumuzda kendi anne babamızdan alan ama kendi çocuklarımıza veren durumuna düşüyoruz.
Evet, alma verme dengesi böyle. Tabii bunu da kötüye kullanmamak lazım. Artık kendi hayatımızı kurduğumuzda, kendi kendimizi idame ettirebileceğimiz yaşa geldiğimizde, kendi hayatımızın sorumluluğunu alabileceğimiz yaşa geldiğimizde veya para kazandığımızda artık anne babadan almamızın bizim azalması lazım. Ama dikkat, dikkat sevgili dostlar, sevgili dinleyenler. Eğer siz anne babanızın anne babası olduysanız da burada büyük bir rol karmaşası var demektir. Çocuk halimizle anne baba olmaya soyunduğumuzda maalesef ki bütün den- ailedeki dengeleri bozmuş oluyoruz. Çünkü anne babamız her zaman için bizden büyük ve aslında bize verebilecekleri en büyük, en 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 büyük şeyi ilk başta vermişler. Ne vermişler biliyor musunuz? Bize hayat vermişler. Bu hayattan daha öte bir şey var mı? Bize hangi eğitimi verse, verirlerse versinler, hangi lüks yaşamı, işte lüks arabalar, geziler, toz, to, şeyler, <laughs> geziler, tozlar diyecektim. Gezmeler, tozmalar. Bunların hiçbiri bize verdikleri hayattan daha değerli olamaz. Sadece bunun için bile aslında onlara teşekkür edip şükredebilmeliyiz. Ama dediğim gibi biz onların anne babası rolüne geçersek eğer alma verme dengesini bozuyoruz. O zaman biz kimden alacağız? Biz anne babamıza veren, onlar bizden alan rolüne mi geri, girecekler? Hayır. İşte dengeler bozuluyor. Lütfen eğer eşinizin ya da anne babanızın annesi babası olduğunuzu fark ederseniz bir durun orada ve kendinize sorun. Bu anne babalıkla ben aslında ne yapıyorum? Aslında hangi korkumdan ya da hangi ihtiyacımdan dolayı onlara bu kadar çok veriyorum? Sevilmek için mi? Yalnız kalmamak için mi? Ne bileyim, ileride e, çocuklarım da bana böyle yapıp bana baksın diye mi? Hayır, lütfen. Bu soruyu kendinize sorun ve içten mutlaka onun cevabı gelir. Biz anne babamızdan alanız, onun dışında hayatta alma verme duygu dengesi kurmak zorundayız. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bizler sadece kendi çocuklarımıza anne baba olabiliriz. Bir başkasına değil. Evet. Aa, şu da önemli. Şimdi bir bebek ilk doğduğunda kendisini annesiyle bir zannediyor. Ne kadar boyunca, ne kadar biliyor musunuz? Tam iki yıl boyunca. Yani düşünsenize, siz ona bakarken, onun ihtiyaçlarını karşılarken o sizi kendisinin böyle eli kolu uzantısı gibi zannediyor.
Dolayısıyla da sizinle bu birlikten dolayı özellikle kız çocukları ve annelerle ilgili söylüyorum şu anda, büyük bir özdeşleşme oluyor. Çalışmaları yaptıkça bazen ortaya çıkıyor. Buluyoruz ki danışan kırkına da gelse, ellisine, altmışına, altmışına da gelse özellikle anneden özgürleşememiş oluyor. Nasıl oluyor bu? İşte iki yaşına kadar birlik, beraberlik devam ediyor ya. Sonra buna başka bilinçaltı boyuttaki duygular, kararlar da giriyor. Örneğin işte annem beni e, dokuz ay karnında, sonra da hayatta besledi, baktı, ilgilendi, beni doğurdu ve ona borçlu hissediyoruz. Dolayısıyla ona bakmak zorundayız gibi hissediyoruz. Ya da biz yalnız kalmayalım diye ona çok onlarla bir oluyoruz. Ya da annemiz babamız çok mutsuzsa, annemizin mutsuz bir eşiyle yani babamızla mutsuz iletişimi, mutsuz bir hayatı, derdi tasası çoksa biz onunla özdeşleşiyoruz ki onun derdini alalım, paylaşalım. Hatta onu o derdi biz yaşayalım, o, o mutlu olsun. Evet. En son çalışmamızda bunu bulmuştuk. Annenin hüznünü paylaşmak için danışanım annesiyle özdeşleşmişti. İşte annelerimizin problemlerini çözmek maalesef ki bizlere de ait bir sorumluluk değil. Herkes kendi hayatından ve kendi kendini mutlu etmekten aslında kendisi sorumlu. İşte bu yüzden de annelerimizle babalarımızla bir ve bütün kalıyoruz. O zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Düşünsenize, anneniz babanızla çok mutsuz. Ee, arada kırgınlıklar var, kızgınlıklar var, belki aldatmalar var. Siz annenizle özdeşleşmişseniz eğer, bu şu demek, siz hayata, hayatın bütün kavramlarına, para kazanmaya, parayla ilgili kavramlara, işte ilişkilerle ilgili kavramlara, karşı cinsle ya da hem cinsinizle, iş yapmakla, şu an var olan partnerinizle ya da eşinizle olan ilişkinizde her şeye annenizin gözlüğünü takıyorsunuz ve bütün bu hayatı, hayatın tüm kavramlarına kendinizin duygusuyla, kararıyla değil, annenizin duygusuyla, annenizin bakış açısıyla, annenizin yaptığı seçimlerle bakıyorsunuz. Hatta belki annenizin babanıza hissettiği öfkeyi siz hayata yansıtıyorsunuz. Siz eşinize yansıtıyorsunuz. Hep diyorum ya, yaşanmamış ya da ortaya çıkmamış, ifade edilmemiş duygular miras kalıyor. Anneniz babanıza çok kızgın ama bir türlü bunu ifade edememiş duygusunu, kırgınlığını, kızgınlığını, bunu yaşamak çocuğa kalıyor. Ve o zaman işte annenin gözüyle eşine bakıyor ve Kendi ilişkisinde aslında her şey normalken sadece kendi duygusunu değil annesinin duygusunu hissettiği için, annesinin kızgınlığını hissettiği için eşine öfkeyi yansıtıyor. Çalışmada bir bakıyoruz ki bu öfke danışana ait değil. Danışanın annesinin babasına duyduğu, yani kocasına duyduğu öfke. İşte biz anne babamızın duygularını kendimizinmiş gibi yaşıyoruz. Bunu ister misiniz? Anneniz çok güzel bir hayat yaşamış olsa da, çok pozitif olsa da, varlık içinde bilinci gelişmiş, bilinçaltı temiz olsa da, siz kendiniz olmak istemez misiniz? Hayatı kendi kararlarınızla, kendi duygularınızla, kendi seçimlerinizle yaşamak istemez misiniz? İşte o zaman da ne gerekiyor? Anne babadan artık özgürleşmemiz gerekiyor. Hatta ben bazen şöyle diyorum, anne babadan boşanmamız gerekiyor. Evet, boşanmak. Çünkü çalışmalarda görüyoruz ki sıklıkla, e, örneğin anne babayla çok mutsuz ya da yalnız bir anne çocuğunu eşi yerine koyuyor. Farkında değil tabii ki bütün bunlar bilinçaltı boyutta oluyor. O, o oğlunu kendi kocası yerine koyuyor ve bir erkekten, bir kocadan beklediği duyguları oğluna yansıtıyor. Oğlu açısından baktığımızda ne oluyor? Oğlu kendi hayatını kuramıyor. Bir başkasıyla ilişkiye geçemiyor. İlişkiye geçebilse bile evlenemiyor. Neden? Çünkü bilinçaltı boyutta anneye bakıyor ve anneyle özdeşleşmiş ya da annenin kocası rolünde. Evet. İşte bu yüzden anne babamızdan özgürleşmek çok önemli. Ben hep şey diyorum, yaralı anne babalar yaralı çocuklar yetiştiriyor maalesef. Siz anne babamız, anne babanızla çözemediğiniz her konuyu bilin ki çocuklarınız varsa çocuklarınızda tekrar edersiniz. Eğer çocuklarınızla ilgili sorunlar yaşıyorsanız bilin ki sizin içinizde bir çocuk sizin anne babanızla ilişkinizde bir yerlerde bir sorun hissediyor ve size çocuğunuz aynalık yapıyor. Çok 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 önemli bu konu ya. Gerçekten anne babamızdan özgürleşmek, anne babamızı oldukları gibi affedebil affedebilmek demeyelim, oldukları gibi kabul edebilmek. Affedebilmeyi neden demeyelim dedim biliyor musunuz? Affetmek aslında insana biraz kibir verir. Yani şudur, bak ben ne kadar büyüğüm ki seni affediyorum. Ama biz bunu anne babamıza yapamayız ki. Onlar bizden zaten büyük. Bizi doğuran, yaşatan, bizim var olmamızı sağlayan onlar. Onun için affetmek yerine onları oldukları gibi verebildikleri şeyleri, yapabildiklerini olduğu gibi kabul etmek. Evet.
Onların da e, geçmişini görmek lazım. Onlar ne yaşadılar? Onların kendi anne babalarıyla iletişimleri, ilişkileri nasıldı? Onlar kendi anne babalarından anne baba olmakla ilgili neler gördüler, öğrendiler ve o duygulardan onlara, yani anneannelerden, dedelerden sizin anne babanıza ne tür korkular, duygular, çocuk yetiştirmeyle ilgili, anne baba olmakla ilgili, kadın erkek olmakla ilgili neler miras kaldı? Ve buna sizin anne babanız kendi yaşadıklarından neler eklediler de size aktarıyorlar. Artı bütün bunlara siz neler ekleyip çocuklarınıza, kendi çocuklarınıza neler aktarıyorsunuz? Çok sorulması gereken ve düşünülmesi gereken sorular bence. Bu gözle bakarsanız anne babanızla olan ilişkinize ve kendi anne babalığınıza gerçekten işte kendi içinizi, kendi sorunlarınızı, o kabul edemediğiniz kırgınlıklarınızı, öfkelerinizi çözebilirseniz eğer, meditasyonlarla, çalışmalarla, kendi uyguladığınız metotlarla ya da bizim gibi uzman danışmanlarla, işte o zaman sağlıklı, duygusal, ruhsal sağlıklı çocuklar yetiştirirsiniz. Hepimizin amacı o değil mi? Bizim yaşamız, yaşadıklarımızdan, bizim sorunlarımızdan özgür olsunlar ister miyiz? Tabii ki. Amacımız bu değil mi? Çocuklarımız bizden daha iyi yaşasın, daha mutlu, daha sağlıklı, daha güzel yaşasın. E o zaman biz ne yapacağız? Önce kendi anne babamızla aramızdaki sorunları bizler halledeceğiz. Büyük çocuklar olarak artık. Ondan sonra da bu anne babamızın bizim ilişkimizin, onlarla olan ilişkimizin çocuklarımıza, hatta eşimize, hayatımıza yansımaları nasıl, onları bulacağız. Diler misiniz bir sonraki e, videoyu da bununla ilgili bir meditasyona ayıralım? Böyle bir konu, bir meditasyon <laughs> güzel oldu bence. Ne dersiniz? Hepinize bol şifa diliyorum. Umarım bütün dünyadaki, evrendeki herkes anne babasıyla tam özgür, gerçek, saf sevgide ve kabulde olur. Kabulde olmak gerçekten önemli. Dolayısıyla kendi çocuklarımızda, kendi çocuklarımıza da o saf sevgiyi ve kabulü öğretebiliriz. Biz anne babamıza değer verdiğimizde aslında kendi hayatımıza da değer vermiş oluyoruz ve biz kendimize de değer verdiğimizde çocuklarımıza da bunu öğretiyoruz. Hem kendi hayatına değer ver, hem bana değer ver demeyi öğretiyoruz aslında. Evet. Güzel. Hepinize şifa olsun. Hepiniz aslında ne olmuş türü sorularla, babamın, annemin yaşadıkları neymiş, nasılmış ki bana böyle davranmış türü sorularla, onların e, neler yaşadığını bularak, onlarla empati kurarak çok güzel kabul duygusuna geçebileceğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla sizin hayatla, onlarla ilişkiniz de düzelecektir. Neden hayatla ilişkiniz düzelir biliyor musunuz? Çünkü anne baba hayat demek demektir. Evet. Biz annemizden dişiliği, kadınlığı, anneliği evet öğreniyoruz ama anne aslında beslenme demek. Çünkü sütüyle, varlığıyla bizi besledi zamanında. Para demek. Annemizin parayla ilişkisinden bile kendimizin parayla ilgili birçok e, olumsuz duygusunu, korkusunu bulabiliriz. Baba ne demek? Baba da toplum demek, akıl demek, detaylı analiz, analitik düşünme demek ve parayı nasıl kullanabileceğimizi gösteren kişi demek. <clears throat> Dolayısıyla biz özellikle aile dizimi çalışmalarında konu ne olursa olsun, sorun ne olursa olsun önce anne babadan ya da atalardan başlarız. Çünkü anne babayla ya da atalarla iletişimi, ilişkiyi düzelttiğimizde, sağlıklı bir bağ kurduğumuzda inanın parada, aşkta, işte, başarıda, sağlıkta, hayatta birçok şey düzeliyor, yolunda gitmeye başlıyor. Evet. Onun için işte anne babalarımızı oldukları gibi sevebilmek müthiş bir, müthiş bir hediye verir bize. Umarım siz de bu hediyeyi almışsınızdır ya da bu videodan sonra almak için gerekenleri yaparsınız. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.